Selamlar arkadaşlar. Bugün size bedava ücretsiz bulduğum harika bir eğitimden bahsedeceğim. Eğitimimizin ismi Forex eğitimi. Eğitim gerçekten çok iyi, bedava ücretsiz bulmuşken ben de size bunları paylaşmak istedim. Öncelikle Forex anlatmam lazım. Forex, aklınızda soru işareti kalmasın. Forex nedir? Aslında Forex hepimizin dışarıda yaptığımız, fiziksel olarak reelde yaptığımız bir işlem. Bu nedir? Mesela Türk lirası düşükken gidip dolar alıyoruz Change Office'ten ve paramızın değerlendirmesi için elimizde tutuyoruz. Forex bunun tamamen internet versiyonu e, ve internet üzerinden yapıyorsunuz. Bunu zaten dünyada birçok yapan insan var. Çok fazla şirketler, özellikle bankalar, büyük bankalar, Merkez Bankası. Mesela bizim Merkez Bankamız bazı durumlarda gidip dolar alıyor ya da Türk lirasına çeviriyor. Bu işlemleri yapıyor. Bunu şahıslar da yapıyor. Şahısların yaptığı exchange oluyor. Yani anlık internetten yapıyorlar bunu. Bu işlemlerle para kazanıyorlar. Çünkü döviz yükselip çıktığı zaman şirketler buradan aradaki komisyonunu almış gibi para kazanıyor veya şahıslar. Forex, Foreign Exchange kelimelerinin birleşmesinden oluşan bir kelimedir. Yani normal döviz alım satımının internet versiyonu diyebiliriz. Ve ben bunun eğitimini buldum ücretsiz olarak. Bu siteden bahsedeceğim size. Hemen kayıt oluyorsunuz, form dolduruyorsunuz ve ücretsiz olarak bu eğitimi alabiliyorsunuz. Forex piyasası gerçekten çok güzel para kazandırıyor, bilginiz olsun. Yani gidiyorsunuz, doları mesela yirmi lirayken alıyorsunuz, anlık takip ederek yükseldiği zaman tekrar çeviriyorsunuz T L'ye veya başka kurlara. Bütün dünya piyasasında kripto olsun, altın olsun, gümüş olsun, bunların hepsinde işlem yapabiliyorsunuz. Tabi bunların farklı farklı siteleri var, hangisini kullanmak isterseniz. Ama ben size eğitiminden bahsedeceğim. Eğitimi ücretsiz veren bir siteden bahsedeceğim. Bu sitemizin ismi forex eğitimler nokta com. forex eğitimler nokta com sitesi gördüğünüz gibi zaten ekranımda açık. Burada eğitime nasıl katılabilirsiniz? Forex eğitimlerinin eğitimlerin ücretsiz eğitimleriyle Forex piyasalarını iyice öğrenerek borsada işlem yapmaya başlayabilirsiniz. Kayıt ol butonu var. Buradan kayıt oluyorsunuz ya da hemen sağındaki buradan kayıt oluyorsunuz. Onlar zaten sizinle iletişime geçiyor. Eğitim ücretsiz. Bakın burada da yazmışlar zaten. Döviz, altın, petrol, M T O, hisse senetleri, kripto paralar hakkında tüm eğitimlere tek bir formu doldurarak ulaşabilirsiniz diyor.
Ücretsiz forex eğitimi almadan karar vermeyin. Ücretsiz olduğu zaten sitelerinde yazıyor. Sitemiz bu şekilde. Bakın burada hisselerde en iyi kazandıran, borsalarda en iyi kazandıran sektörleri, markaları da sıralamışlar. Netflix, Google, Nike, Amazon, Microsoft. Şu an bunların hisselerini aldığınız zaman en çok kazanacağınız hisseler bunlarmış. Böyle bir sitemiz var. En iyi borsa eğitim ekibi demişler. Bakın çok iyi bir ekibi var. Eğitim veren öğretmenleri, hocaları var. Bilginiz olsun. Şu an ücretsizken mutlaka bu eğitimi alın. Bu fırsatı kaçırmayın. Hani kullanmasanız bile ücretsiz bir şey. Sonuçta belki ileride lazım olur. Belki ileride kullanmak istersiniz borsaya ya da forex'e işlem yapmak istersiniz. Belki ileride açar eğitimi bir okursunuz, bir eğitime bakarsınız, izlersiniz, kullanmak istersiniz. Şimdiden ücretsizken bu eğitimlere mutlaka kayıt olun. Zaten Forex'in dünya üzerinde kazandırdığını bilmeyen yoktur. Çok fazla kazandırıyor ve aşırı kazandırıyor. Sadece paranızı, elinizdeki nakit paranızı dövize çeviriyorsunuz, altına çeviriyorsunuz. Bu şekilde ya da hisse alarak bu şekilde kazanç sağlıyorsunuz ve anlık para kazanıyorsunuz. Dediğim gibi bu siteye mutlaka girip bir göz atın ve eğitimi ücretsizken kaçırmadan alın derim. Ben hemen açıklama kısmına linkini bırakıyorum sitenin. Oradan gidip kayıt olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde bu eğitimden faydalanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar biliyorsunuz bu şekilde eğitimler, ücretsiz eğitimler, takipçi siteleri ve görev siteleri gibi para kazanma yöntemleri, para kazandıran uygulamalardan bahsediyorum size videolarımda. Bana destek olmak için ve bu tarz videoların devamının gelmesi için bir yorum atarsanız ve videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü ben burada bir karşılık alamazsam bu videoları da niye üreteyim ki? Ee, bana da hak verin. Şimdiden teşekkürler. Bu eğitimi kaçırmayın. Mutlaka bu siteye üye olun ve eğitimi ücretsizken alın. Şimdiden bol kazançlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.